İhtiyaç olunca tabii ki doktora gidilecek. Ama e, doktor bir kılavuz gibi yol gösterebilir.
Kendini mi dinlemeli insan?
Herkes kendi vücudunu dinlemek değil, tanıyacak. Tanı, dinlemek diye bir şey yok. Hastalık hastası da olmak diye bir şey yok. Herkes hastalık hastası oldu bu olaylardan sonra biliyorsunuz. Ee, şey olarak öyle, kendilerine güvenecekler, okuyacaklar, bilgilerini yükseltilecekler. Yani e, genel olarak ben konuşuyorum. Hiç kimseye şunu şunu yapın demiyorum. Ki bir kişiyi inceledikten sonra ne yapabileceğini ancak o zaman söylüyorum. Eksikti, gezikti neydi ve ne yapabilirler, ne yapmayabilirler. Ee, şey olarak yani e, bir sürü o kadar çok faktör var ki. Onu söylüyorum. Mesela faktörlerin vücudun asit olması çok çok tehlikeli. En büyük tehlikelerden biri de e, e, parantez içinde söylüyorum, tırnak içinde söylüyorum, fıttırık annelerin kullandığı deterjanlar, dezenfektanlar. En büyük zehir bunlar İlkay Hanım. Yani e, iki e, sene veya iki buçuk sene eve tıkan, tıkandı insanlar korkudan.
Durmadan çamaşır yıkadık.
Durmadan çamaşır yıkadınız ve durmadan zehir soludunuz. Onların hepsi zehir. Neden? Dezenfektan her yeri sildiniz deliler gibi. Bir şey sandınız. Peki ben size bir şey söyleyeceğim. O kullandığınız, ne hangi deterjanı kullandığınızı bilmiyorum. Organik dahi olsa veya bilmem ne de olsa içebilir misiniz?
Asla.
E bitti. E siz onu soluyorsunuz, havaya çıkıyor çünkü. Soluyorsunuz. Vücudunuza sokuyorsunuz veya sürüyorsunuz. Makyaj yapıp bilmem ne yapıp. Vücudunuzdan da içeri giriyor. E demek ki ne? Yani e, kurtlu elma olmalısınız.
Neyle yıkayacağız hocam çamaşırları?
İngiliz karbonatı. Çünkü bütün o deterjanların bilmem nelerin temelinde İngiliz karbonatı vardır. İngiliz karbonatı içilebilir. Sizin kriteriniz olsun. İçilemez her şeyi, gidip dünya kadar para harcamayın. Yok, yok oradan geldi, yurt dışından geldi, en iyisini alıyorum. Organik, organik diye de bir şey yok, inanmayın. Ve bu Marmara'da veya göllerde şimdi musilaj başladı. Neden? Dezenfektan aktı. İnorganik. Deterjanlar tonlarca aktı. Bakın siz de diyorsunuz her gün yıkadık, her gün yıkadık. Niye yıkıyorsunuz kardeşim? Doğru dürüst yıkayın. Onu söylüyorum. Yok efendim, çamaşır deterjanı ayrı. Çamaşır yumuşatıcısı ayrı. Banyoya bilmem çamaşır suyu ayrı. Tahtalara cila ayrı. Camlara cila ayrı. Halıların bilmem ne. Böyle bir şey var mı kardeş? Hepsi pazarlama bunların. Gayet güzel. Hanımları da şey almışlar. O kokuları duydukça hanımlar, o kokular var ya,
Kendimizden geçiyoruz.
e, beyni öyle etkiliyor ki tinerci gibisiniz. Onu duymak istiyorsunuz. <laughs> Sağlıklı olduk sanıyorsunuz. Temiz olduk sanıyorsunuz. Ben e, İngiliz karbonatı kullanıyorum ve de şey için, çamaşır makinesi için, pardon bulaşık makinesi için sirke. Pırıl pırıl yapıyor zaten. Hani çıkartıyorlar pırıl pırıl oldu diye reklamlar var ya, o zehir işte, onu pırıl yapan zehir.
Ve siz onu ne kadar yıkasanız çıkmıyor, yutuyorsunuz. Sıcak, sıcak yemeklerle yutuyorsunuz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve gösterildi ki hikayenin ev içindeki hava dışarıdaki en kötü havadan on kat daha fazla kötü. Bunu da bilin. Bunlardan dolayı. Yani tozdan korkmayın. Toz bir şey yapmaz. Hep toz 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 diyorlar. Yok ev tozu, yok bilmem mayttı, yok bilmem neydi. Kardeşim sen, siz onlara zehir, zehirli havayı solutun. Duman altı diyoruz. Sigara dumanından daha beter diyorum. Sigara dumanı en tehlikelisi. Sigara da tehlikelisi, içmeseniz bile. Ve aynı şekilde bunların da e, duman altı olduğunu bilin efendim. Çocukların burnu niye tıkalı? Çocukların burnu, deniz eti niye büyük? Çocukların burnu niye tıkalı sizce? Bütün çocukların, annelerin, babaların, danaların burnu tıkalı.
Deterjanlardan mı?
Havadaki, tabii ki deterjanların havaya karıştıran zehirler vücuda girmesin diye burun kendini tıkar. İstediğiniz kadar gidin, et oldu da ameliyat oldum, yine oldu diye olursunuz efendim. Çünkü maruz kalıyorsunuz ve biz buna maruziyet deriz.
Yani insan vücudu ne kadar muazzam aslında, ne kadar korumaya çalışıyor.
İnsan vücudu dediğiniz gibi uzay ve okyanustan daha muazzam. Onlar da muazzam. Daha ne olduğunu bilmiyoruz uzayda. İnsan vücudu da öyle. Ama ben buna da alınıyorum, üzülüyorum, alınmıyorum, üzülüyorum, yüreğim acıyor. altmış sene önceki bilgilerimizle sizlere bakılıyor artık hala. D vitamini diyorum, D vitamini böbreği bozar. Ama yirmi tane ilaç veriyorlar, hiçbiri böbreği bozmuyor da D vitamini vücudun ürettiği bir hormon böbreği bozuyor. Böyle korku yaratıyorlar. Ben D vitaminim diyor biraz yüksek çıktı ama doktorum kesti. Onun için ama bir de bakıyorsun yirmi kalem ilaç, yirmi kalem böyle torbayla önüme koyuyorlar. Günde üç kere alıyorlar. Ondan sonra e, doktorum hayat boyu kullanacaksın dedi. İlaç kullanacak mı? Kullanacak. Gerektiği zaman tabii kullanılacak. Ama hayat boyu değil. Ben ona karşıyım. Hiçbir ilaç hayat boyu kullanılmaz. Yeni bir çalışma geldi mesela. Şimdi ağrı ilaçları diyor başka şey. E, tabii ağrı ilaçları çok tehlikeli. İşte ağrı ilaçları. Şimdi efendim başka hastalıklara sebep oluyormuş. Bütün ilaçlar kimyasal. Her türlü şeye gerektiği zaman verilecek. Ben verilmeyecek demiyorum. Ama hayat boyu bunu alacaksın deyip eve gönderip ondan sonra da rapor çıkartıp ondan sonra da hiç görmeden etmeden sağlık bilmem nesine gidip yazdırıp yazdırıp bedava diye. Çok güzel bir pazar değil mi efendim?
Canan Hocam bir de son zamanlarda şu var, çevremde de çok fazla duyuyorum. Ee, işte vitaminler alıyor insanlar, işte genç kalmak için kolajen hapları alıyorlar, jeller yutuyorlar, bir şeyler var. Sağlıklı olmaya çalışıyor insanlar. Temelde amaç bu. Ama bir karışıklık da var.
Sağlıklı olabilir.
Böyle mümkün mü kolajen hapı içip genç kalmak ya da
Kole, hap olur mu kardeşim? Kolajen ne? Kolajen protein. Protein hapı olur mu?
Protein tozu en tehlikeli şey. Onu hapa geçirdiği en tehlikeli. Ee, şimdi şeyi söyleyeyim İlkay Hanım. Antikor antikor diye literatürümüze girdi. Dilimizde antikor düşmüyor. Yok efendim bir ay kaldı, iki ay kaldı, üç ay kaldı. Antikor oldu mu olmadı mı? Antikor ne? İnsanın vücudunda. Antikorun yapı maddesi ne? Antikorun yapı maddesi yağdır, sağlıklı yağ, sağlıklı protein, sağlıklı mineral. Yani nedir? Kelle paça. Hepsi var.
Sizin meşhur kelle paça.
Evet, ben onun için onu ilk başta söyledim. Kıyametler koptu. E, hücum, hücum, hücum. Kelle paça antikorları da yükseltir. Kelle paçanın proteini kolajendir zaten. Gerçek kolajen. Ama kelle paçayı küçümsüyorlar. Beni susturuyorlar ama kolajen tabletleri veriyorlar. Kolajen tabletleri protein tozudur. Protein tozları en tehlikeli, trans yağ içerir. Isıl görmüştür. İçinde kimyasal vardır. Çok tehlikelidir. Kolajen tabletlerine gidip dünyanın parasını vermeyin kolajen alıyorum diye. Gidip efendim kelle paça yiyebilirsiniz, işkembe yiyebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, eğer kelle paça yiyemiyorsanız kemik suyu kaynatabilirsiniz. Kemikte bulunan kolajende, kemikte bulunan proteinde, mineralde, yağda rahatlıkla size iyi gelir. Bütün kış için hiçbir şeyiniz kalmaz kardeşim. Ne iğnesi, ne aşısı, ne bir şeysi. Ama vücudunuzda alkali yapın, güçlenin, sokakta çıkın, koşun, yürüyün. Deli dalanar gibi koşmanız doğru değil. Deniz kenarında yürümek önemli. Bunlar önemli efendim.
E, tarım ilaçlarına karşı da hani çok net bir duruşunuz var ve uyarıyorsunuz. Hani kurtlu elma bulun diyorsunuz ya. İşte onları yıkamak, tuzlu suda bekletmek, sirkeli suda bekletmek gibi çözümler de e, var mı bir taraftan?
Hikaye. Hikaye. Çünkü onu da söyleyeyim. Ee, tarım ilacı demiyorum, tarım zehiri diyorum. Neden? Çünkü böcekleri öldürüyor. Böcekleri öldüren insan bir şey sizi öldürmez mi? Onu şey yapıyorum. Özellikle yeşil sebzeler dediğimiz işte maydanoz, nane, roka, ıspanak, bütün bunlar sağlıklı diye yeniliyor ya. Onlara eğer tarım zehiri sıkılmışsa hücrelerin içine giriyor. Çıkartamazsınız. Kandırmayın kendinizi.
Yıkama.
Kanser sebebi olduğu gösterildi. Glifozat denilen maddenin, o tarım zehirlerinde bulunan glifozat maddesinin hakikaten kanser sebebi, hipotiroidi sebebi, bütün hastalıkların sebebi olduğu gösterildi. Bağışıklık sistemini çökertiyor çünkü. Bağışıklık sistemini çöker, çöken kişilerde her türlü hastalık da ortaya çıkıyor. Otoimmün hastalıklar da çıkıyor. Hashimoto da çıkıyor. Efendime söyleyeyim, kanser de çıkıyor. Bağırsaktaki mikrobiyom çok önemli. Bakteriler ve dost bakterilerimiz çok önemli. İki, birçok sebepten dolayı önemli. Bir kere Türkiye'nin yüzde sekseni kabız.
Ve kabız olduğunu dahi söylemiyor. Ben sorduğum zaman hastalara özür dileyerek, affet, kardeşim affedecek ne var? Kabızsan kabızsın. Ve kabızlık en büyük hastalıktır. Hepsinin temelindedir. Şu, so, şunda da yazmışızdır. Bir, bir, büyük bir şey vardır. Bölüm vardır. Gelecek bağırsaklarda diye. Bağırsaklarımızdaki dost bakteriler var. Ve de e, dost olmayan bakteriler var. İşte bu deterjanlar, işte kullandığımız ilaçlar, her türlü ilaç, antibiyotikler de dahil, antidepresanlar da dahil. Bu bağırsaklardaki dost bakterileri yememiz, içmemiz ve şeker ve gluten. Bu şekerler de, şeker en tatlı zehirdir diyoruz o yüzden. Bağırsaklardaki dost bakterileri yok ediyor, azaltıyor. Dost bakteriler yok olunca e, hastalık yapan bakteriler çoğalıyor. Dost bakterilerin görevleri çok önemli. Birisi yüzde seksen artık gösterildi ki serotonin denilen mutluluk hormonunu üretiyorlar. Bağırsaklarımızda ürüyor. Mutluluğumuz bağırsaklarımızdadır. Ve bağırsaklarda yüzde seksen serotonin ürüyor. Vagus siniriyle beynimize gidiyor ve beyinde sonra o kullanılıyor. Şimdi antidepresan ilaç veriyorlar ya. Niye antidepresanlar veriyorlar? Son anti, modern antidepresanlar beyinde serotoninin azalmaması için, ya tekrar kullanılması için, reuptake diyoruz biz ona, tekrar kullanılması için, bitmemesi için. E kardeşim az olan şey bitse ne olur, bitmese ne olur? Onun çok olması lazım. Onu da üretenler bağırsaklarımız. Onun için Karatay bu kitapları onun için yazdı. Bu bir. İkincisi yine de gösterildi ki hani bağışıklık, bağışıklık, antikor, antikor konuşuluyor ya. Bağırsaklarımızda yüzde seksen bağışıklık yapan hücreler, yüzde bağışıklığımızın yüzde sekseni bağırsaklarımızda ürüyor. Onun için midemiz, bağırsak dediysek de burnumuzdan popomuzun sonuna kadar olan boruyu düşünün. Gırtlağımız, burnumuz, yemek borumuz, midemiz, on iki parmak bağırsağımız, ince bağırsak bağırsağımız, kalın bağırsaklarımız, bağırsağının sonu. Hepsi bir bütündür. O ayrı, o ayrı, o ayrı değil. Onun florasını bozmayacağız. Onun florasını bozmak şeker bozuyor, gluten bozuyor, bütün kimyasallar bozuyor, deterjanlar, dezenfektanlar ve ilaçlar bozuyor. E ben ne yapayım? Antibiyotik alıyorlar. Tabii antibiyotik gerekirse vereceğiz. Fakat biz mesela eskiden antibiyotik yazarken, yazardık antibiyotik ben şeyken, onun yanında mutlaka yoğurt yiyin derdik, biliyor musunuz? Yoğurt verilirdi. Doktor yoğurt verirdik biz. İç hastalıklarında. Antibiyotik verdiğimiz zaman. Neden? Çünkü ev yoğurdu, ev sirkesi, efendime söyleyeyim bunlar probiyotik, turşu, Bunlarda canlı bakteri var.
Turşu diyorsunuz bir de hocam.
O canlı bakteriler işte sizin mikrobiyomunuzun normalini oluyor. Bunlara probiyotik diyoruz. Bu arada probiyotik tabletler de yanlış. Canlı olmaz tablette. Isıl işlem görür, ölür. Onun için doğal olarak şirden mayalı peynir, bizim güzel mayalanmış tarhana çorbamız, ev yoğurdumuz, evet, turşumuz, turşu suyumuz, tuzuyla beraber en önemli şeylerdir, probiyotiklerdir. Onun için kelle paça bol bol yiyin diyoruz kardeşim. Tabletlerde yok bir şey. Tabletlere güvenmeyin. İlaçlara ve o tablet denilen şeylere boşu boşuna para harcamayın. Süt alın, günlük süt, evde yoğurdunuzu yapın. Bu, bu kitapta da onu anlatıyoruz. Ee, sevgili dostum Nihal Hanım'la beraber yazıldı bu kitap. Kaç senesinde yazıldı? Bunları anlatıyoruz.
Burada organik sirke falan nasıl yapılacak onları da anlatıyorsunuz değil mi?
Hepsi var. Sirke de var, yoğurt da var, yemekler de var, Anadolu yemeği de var, Balkan yemeği de var. Geleneksel ana e, e, Anadolu Türk yemekleri var ve burada iki tane şey çok önemli. Ceviz ve zeytin. Dünyanın en önemli meyveleridir, haberiniz olsun.
Ben sizin o röportajlarınızdan sonra sınırsız zeytin yiyorum mesela. Zeytin istediğiniz kadar yiyin diyorsunuz değil mi?
Doyuncaya kadar.
Doyuncaya kadar. Tereyağı rahat rahat kullanıyorum. Bu kitaptan yine edindiklerim. İmzalı da onu istiyorum çıkarken inşallah.
Tabii ki memnuniyetle hepinize verebiliriz efendim.
<laughs> Harikasınız. Ya Canan Hocam çok teşekkür ederim. Yani inanılmaz keyifliydi. Ee, ve bilgi doluydu. Yine ezber bozan açıklamalarınız da oldu bizi ağırladığınız için. Ee, ama en çok da hani Türk halkı adına bu güzel çalışmalar için, bu kadar canla başla.
Yok, rica ederim.
Ee, sekseninci doğum gününüzü kutlayacaksınız. Çok yoğun bir şekilde kutladınız mı?
Kutladım. Mart ayında kutladım. seksene girdim.
O zaman nice yaşlara olsun inşallah.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Yoğun bir şekilde hastalar görmeye devam ediyorsunuz.
Ediyorum evet. Çok yoğun bir şekilde.
Ee, enerjiniz de harika.
İnşallah.
İşte bu dediklerinizi uyguladığınız için ama galiba.
Evet işte. E tabii hayatımız boyunca biz bunu uyguladık. Ben yeni bir şey söylemiyorum. Çocukluktan beri uyguladıklarımızı, gördüklerimizi söylüyorum. Ben Amerika'da on iki sene kaldım. Kendi yoğurdumu kendim yaptım Amerika'da. Bu bir. Bir şey daha anlatabilir miyim? Vaktimiz var mı?
Lütfen, çok sevinirim.
Şimdi şey yapıyoruz. Arkadaşlar var, Amerikalı arkadaşlar var. Florence benden tabii çok büyüktür. Şimdi bilmiyorum, görüşemedik. Onun kız kardeşi kanser oldu. Meme kanseri geç. yirmi yaşlarında, yirmi beş yaşlarında. Ve e, kemoterapi yapıldı. Kemoterapi yapılınca saçlar döküldü. O zamanki zamanda elleri, ayakları bütün su içinde, böyle cılk yara oldu deriz ya. Perişan kız, eldivenle dolaşıyor, giyinemiyor, üzgünler falan. Böyle bir gün konuşuyoruz. Her türlü krem sürüyor, bilmem ne sürüyor.
on iki sene Amerika'ya Türkiye'den yeşil kalıp zeytinyağlı sabun taşındı. Biz onunla yıkandık, onu kullandık. Ben de dedim ki Florence dedim. Bu dedim sabunu dedim alsın bununla yıkasın. Başka hiçbir şey sürmesin, kimyasal sürmesin vücuduna dedim. O ondan onu yıkadı, inandı, yıkadı. Bildiğimiz sabun kalıp böyle yani iri büyüler oluyor ya.
Doğal zeytinyağlı sabun dediniz değil mi Canan Hocam?
Sabun bildiğim evet onu kullanıyorduk. Bir tane dedim bir de bunu kullansın. O bütün o işte sosyetik Amerikan sabunlarıydı. Bütün ilanları şimdi çıkıyor falan. Onları kullanmasın. üç dört hafta sonra eli düzeldi. Ve bu tabii bütün şeyde arkadaşlara yayıldı. Yeşil kalıp sabun Türkiye'den geldi, yaraları düzeldi diye. Şimdi bir akşam yemeğe gidiyoruz. Telefon etmiş missus Brown, hiç unutmuyorum. Ben de telefonda dedim ki missus Brown neye ihtiyacınız var? Ne, hani akşam giderken bir şey götürürüz ya. Ya içki götürsün, ya baklava götürsün, ya bir tatlı götürsün, yani bir şey götürürsün. Ay şey Doktor Karatay yeşil kalıp sabun var mı, getirebilir misin? <laughs> Tamam getiririm diyorum. Eşim de vallahi ben siz kadınları anlamıyorum. Akşam yemeğiyle sabun mu gider?
Ne kadar tatlı bir anı olmuş.
<laughs> Ya, hiç unutmuyorum.
Yani buradan da mesajımızı alalım ama.
İşte mesaj odur.
Yeşil kalıp zeytinyağlı sabun.
Zeytinyağı çok önemlidir. Zeytin çok önemlidir. Zeytin yaprağı çok önemlidir. Ee, zeytinlerimizi yok etmeyelim. Zeytinlerimizi kesmeyelim. Bir sözle bitireyim. Aristo diyor ki e, Atina Meclisi'ne kanun teklifi vermiş. Bir zeytin ağacı kesinin başı vurula. Bitti.
Ya, ya. Kitabı da şöyle bitiriyorsunuz. Babanızın bir sözüyle bitirmişsiniz kitabı.
Ha, söyleyeyim mi onu?
Çok sevinirim.
Tabii. Ee, e, Ziya Paşa'nın aslında. O Ziya Paşa'dır. Ziya Paşa'nın.
Kitabı da bir göstereyim arkadaşlar. Ya biliyorum çok sorularınız olacak ama bütün detaylar burada. Hani saatlerce konuşsak anca burada tarifler, işte ne bileyim öneriler bitmez. Yine de çok teşekkür ediyorum. Babanızın sözü.
Ziya Paşa bize çok öğüt verirdi babam. Nur aynım çalışıp kesbi kemal et, yoksa pederin ilmi kemali sana kalmaz miras.
Yani
Biz de çocukluğumuzdan beri okuduk, okuduk, yazdık, yazdık. O yüzden bu kitaplar çıktı.
Canan Hocam yarımızı anlamayacağız. Ne demek yani o söz?
Güzel yüzlüm. Çalışıp mutlaka öğren, kemale er.
Hı hı.
Kemale er. Yoksa annenin babanın bilimi sana miras kalmaz.
Ya biz de işte çalışıp en azından sağlıklı olmaya çalışacağız. Virüslerden korkmayacağız. Bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz.
Çalışıp güçlenin, paraşütlerinizi çalıştırın.
Kendimize yatırım yapacağız.
Evet, korkmayın efendim. Bir şiir söyleyebilir miyim?
Çok sevinirim.
D vitamini çok önemli. Onu konuştuk değil mi?
Konuştuk hocam.
Evet.
Ne doğan güne hükmüm geçer, ne halden anlayan bulunur. Ah aklımdan ölümüm geçer, sonra bu güneş, bu bahçe bir nur, bu nur. Ve gönül tanrısına der ki, korkum yok verdiğin elemden. Her mihnet kabulüm yeter ki gün eksilmesin pencerenden. Hepinizin gününden, penceresinden gün eksilmesin, mutluluklar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Canan Hocam. Çok kıymetlisiniz. Bu söyleşi de benim için çok kıymetli oldu. Eminim izleyenlerimiz için de öyle oldu.
İnşallah bir faydamız olur.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Arkadaşlar bu arada ayrılmadan önce İlkay Buharalı YouTube kanalına abone olun. E, aşağıda lütfen yorumlarınızı, önerilerinizi, Canan Hocamıza sorularımızı belki bir daha çalarız kapısını. Hocam şu soruları da cevaplayın deriz.
Olabilir, bekleriz tabii ki.
E, sorularınızı e, yazın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıklı kalın. Meslekten men cezası aldınız yıllar önce. Anayasa Mahkemesi kararını verdi, itirazınıza karar verdi ve dedi ki
altmış yıllık hekimim. Benim yaşımın dörtte biri kadar, üçte biri kadar yaşamış olan kişiler beni şikayet ediyorlar habire. doksan tane daha duruşmam var. Şimdiki modern tıp denilen yalnız hastalık tedavisine yönelik şeyleri gördükçe yüreğim sızlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Karatay Kanunu çıktı, biliyor musunuz? O kadın konuşmayacak. O kadın konuşursa yaz geliyor, dondurma da dahil.
yapmayın.
Yapıyorum efendim. Ben dondurma kötü demiyorum, yanlış anlamayın. Ama mısır şurubu yapılan tehlikeli. Tansiyon hastası, kalp hastası tuz yemeyecek deniliyor değil mi? İlaç kullanacak mı? Kullanılacak. Gerektiği zaman tabii kullanılacak. Ama hayat boyu değil, ben ona karşıyım. Türkiye'de obezite pandemisi var. Şimdi bana maymun virüsü demeyin, dellendirmeyin beni. Obezite pandemisi var. Şeker hastalığı pandemisi var.